Libya. Ba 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 ba.
O hangi renk oğlum?
Bir. Oy.
Ay, beyaz oyun hamuru.
Hı? Aa, kaka çıktı.
Adamın kafasını mı kestin?
Ne yaptı?
Neden ya?
Bana ne oldu ya?
Bir şey olmaz, parmağını temizleriz oğlum. Oyna sen.
Evet. Aa, yap. Yap ben.
Oğlum oyna, sonra temizleriz. Hı.
Bir çıktı.
Evet, bir şey olmaz. Sen şimdi oyna.
Aa. Haba. Haba. Kaka yap. Top. Top. Haba. Haba yap.
Tamam, yap sen yap. Top yapıyordun ya küçük küçük. Hı. Aferin sana.
Anne top.
Evet.
Anne top.
Anne mi yapsın top?
Ha ha.
Ha ha değil.
Evet.
Tamam, öpücük at bir de. Öpücük at, top yapacağız. Görüşürüz de bir de.
Dur.